Türkçe Rap Öğreniyorum podcast serisinin 11. bölümüyle karşınızdayız efendim. Ben Birsel Kılınççı ve abim Birbey Kılınççı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. Nasılsınız?
İyi Canikom, sen nasılsın yahu?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Bugünün gündemini 2022'nin son bölümünü çektiğimiz için 2022 bitirişi olarak albümler üzerinden belirledik. Genel olarak her zaman akışa sen daha hakim olduğun için <laughs> ben daha cahil kesimi temsil ettiğim için
Ben hakimim, sen savcı.
eyvah, daha var mı böyle şakalar? Ben not ettim bütün şakaları.
Böyle çok var ya. Bir ara bu şakalarımın hepsini yaptığım bir program yapacağım seninle.
Aynen, şakalı. Şakalı podcast.
Şaka, şakalı özel.
O yüzden yani sana bırakacağım sözü bundan sonra. Ben daha da konuşmam diye şey yapsam ya. Yok. Ben de kendi...
Tamam, kendine iyi bak. Sen işlerini hallet. Ben anlatacağım. <laughs> Sonra seni çağırırım.
Ama iyi ki beraber yapıyoruz programı be kardeşim yani gerçekten.
Ya iyi ki iyi ki gerçekten arada gelip konuşman o kadar onur veriyor ki bize.
Yani ne büyük yararım var anlatamam yani gerçekten.
Anlatamam. Olsun, öğreniyorsun en azından.
Buyurun, 2022 albümleri ve 2022'nin son Türkçe Rap Öğreniyorum programı için mikrofon sizde. Mikrofon show, mikrofon show.
Aslında yılın iyi albümlerini konuşacağız böyle. Albüm gibi olmayan ama birkaç şarkıyı barındıran EP'leri de içine kattık. İki bölüm önce konuştuğumuz Spotify Wrapped'te aslında en çok dinlenen, en çok beğenilen yılın albümlerinde böyle öne çıkan erkeklerde sanırım Uzi El Chavo albümüyle öne çıkmıştı ve Güneş'in Atlantis albümü çok öne çıkmıştı.
Hı hı.
Bu albümler güzel ama bizim listemizde yoklar.
Tabii ki bizim Spotify en çok dinlenenlerimiz farklı bir kesme hitap ediyor. <laughs> Türkiye geneli değil, daha ziyade bizim rap kültürüne dair paylaşımlarımız olacak.
Ya tabii işte bu da bizim listemiz diyebileceğimiz bir liste. En çok dinlenenler değil.
Herkesin listesi kendine diyebilir miyiz hocam?
Aslında bizim, evet, herkesin listesi kendine. Sizinki farklı olabilir. Size de sorduk, cevap vermediniz. Ne yapalım?
Bana biri kahtalı mıçı yazmış. Ben de Türkçe raple alakası olmadığı için dikkate almadım. Belki de vardır. Bir gün o da rap albümü yaparsa Şaşırmam. Bu arada bugün sana attığım şeyi dinleyicilerimizle de paylaşmak istiyorum. Yeni yıl eğlencesi olarak belki <laughs> alıp <laughs> kullanmak isterler.
Abi oyunun reklamını niye yapıyoruz ya biz?
Toy Abi inanılmaz bence. Oyunun reklamını yapmak değil.
Rap Star.
Benim Rapstar diye bir Toys Shop'ta bir oyun çıkmış da ben yani çok güldüm ve böyle ya artık bu bir oyuna döndü. Arkadaşına diss at, şimdi kodese git falan, zincir tak falan. <laughs> Saçma sapan direktifler var.
Lütfen al ya. O fiyatı da çok uygun.
70 liraya tam bir fiyat performans ürünü.
Evet abi.
Alacağım muhtemelen.
Abi 70 liraya yarım kilo peynir alamıyorsun, öyle düşün.
<laughs> Doğru. Rapstar olabileceksek 70 lira niye olmayalım ki? <laughs>
Tamam, hadi konumuza dönelim tekrardan.
Buyurun hadi bakalım.
Şimdi bizim için dedik albümleri aslında bir sondan başlayarak konuşmaya başlamak lazım. Benim için burada kaç tane albüm sıraladık kendi içimizde? Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane albüm seçmişiz. Bunları 8'den 1'e doğru geriye sararak yapacağız, konuşacağız.
Evet.
Hakkında yorumlarımızı sizlere aktaracağız.
Bu arada muhtemelen senin sıralamanda benimki bir tık değişik. Ben sen sıralarken benim listemde kaçıncı olduğunu iliştiririm yanına.
Evet, zaten bu çok dinleyicinin önemsediği bir şey değil senin kaçıncı olması.
<laughs> Teşekkür ederim kardeşim. <laughs> Allah da beni kahretsin ya. <laughs> Allah Allah. Teşekkür ederim gerçekten. İtin Götü adlı programımıza devam ediyoruz.
Evet, sen işim var dedin, ben de <laughs> ona göre hareket ettim, ne bileyim.
Buyurun ya. Tamam. Tamam ya, seninkileri dinlesinler. Buyur buyur. Aman ha. <laughs> Aman ha, bizim rap zevkimizden bahsetmeyelim.
Tamam, bahsedelim de çok şey bilir, dinleyiciyi kaçıracak şekilde olmasın.
Tabii tabii. Buyurun alalım. 8. sırada hangi albüm bulunmakta?
8. sırada benim için Sagopa Kajmer'in Kağıt Kesikleri albümü var. Kağıt Kesikleri albümü sansasyonel bir albüm olarak bu sene yayınlandı. İçerisinde Türkçe Rap'in bütün kötü çocuklarını barındıran Fuchs'tan Şehinşah'a, Ramiz'e kadar birçok isim
<laughs> Ramiz var ya albümde, evet. İlginç, ilginç bir albüm.
bulabileceğiniz aslında hiç de fena olmayan güzel bir albüm. Aslında sıralarken de albümleri içlerindeki şarkıları da değineceğiz. Albümlerin içerisinde beğendiğimiz üçer şarkıyı da sizlerle paylaşıyor olacağız. Benim için Kağıt Kesikleri 8. Sen de kaçıncı? Hadi söyle de merak etmesinler.
Bende de 8, hadi gene iyisin, hiç konuşmayacağım bunun üzerine.
Ya evet, çünkü şey yani albümleri bak biz bunları çok beğendik diye böyle tekrar bir baştan nitelendirdik kendimizce. Ve farklı sıralamalarda nitelendirdik. O yüzden farklı. Aslında hepimiz değil, hepimiz tüm dünyanın
<laughs> Tüm dünyanın 8. sıraya koyduğu albüm diye.
<laughs> aynen ya, dünyanın en iyi 8. albümü.
<laughs> SagopaKajmer Kağıt Kesikli.
Değil.
Değil değil tabii ki. İkimizin de en sevdiği 8 albüm kendi arasında sıralamaları değişen bir versiyonda size sunacağız. Kağıt Kesikleri bende 8. İçinde her ne kadar çok beklentilerimi karşılayamasa da Bla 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 şeyin Şah'la olan şarkı. Halen Doktor Fuchs'la olan ve albüme ismini veren Kağıt Kesikleri sevdiğim şarkılar diyebilirim. Birsel'de de 8'miş. Sen neler düşünüyorsun bu konuda?
Yani ben Sagopa Kajmer'in hala takipçisiyim. Yani senelerdir çok sevdiğim şarkıları olan bir sanatçı. O yüzden yine bu listeye tabii ki girecekti yani. Sago, hatta sana şey dedim, Sagopa Kajmer'i alacak mıyız listeye? Sen de dedin ki böyle bir liste yapıp <laughs> Sagopa Kajmer'i almazsak ayıp olur.
Ya şimdi SagopaKajmer albüm çıkardıysa konuşulması gerektiğini düşünen biriyim.
Haklısın. Aynen, evet.
Biraz eski kafalıyım belki ama yapacak bir şey yok bu konuda.
Yani ben beğendim albümü genel olarak ama işte beğeni şeyim diğer albümlere göre daha düşüktü. Bla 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 şarkısının zaten ilk çıktığında çok popüler olmuştu. Şeyin Şah'la olan şarkı. Onu bayağı dinlemiştim. Onun dışında işte Fuchs'la olan şarkı beni şaşırttı. İyi, güzel bir şarkı. İyi. <laughs> Halen.
İyi. Dinlenir bu dediğin.
Bu iyi olur falan diye. Ya zaten direkt böyle bazen isimlere göre tıklayıp dinliyorum. İlginç birleşimler beni şarkıya çekiyor. Mesela Fuchs'la hani Sago'yu bir daha dinlemek istediğim için o bayağı hoşuma gitti. Onun dışında valla benim için çok da favori yok yani bu albümde. Bu iki şarkıyı dinledim daha önce de ve seviyorum. Senle programdan önce şey konuştuk, hani şarkılara girişini konuştuk. Sagopa'nın da. Yani bu 4 dakika olan Kağıt Kesikleri şarkısı da öyle. Hani giriyor ve anlatıyor derdini gibi. O yüzden ben beğendim yani. Hani derdini anlattığı güzel bir albüm daha olmuş. Ama bir önceki albümü tabii ki Sago'nun. O albüm benim için çok daha o Sago değişik bir şey yapmış dedirten bir albümdü. Bu çok beni almadı. Bu kadar.
Ya zaten 2009'da çıkan Kötü İnsanları Tanıma senesinden beri böyle Sagopa'nın "Vaa" diye dinlediğim bir albüm maalesef yok benim. Ama bu senenin
<laughs> Böyle dinlemen çok...
ilk 8'ine rahat girdi diyebiliriz.
Evet, evet tabii ki yani diğer albümlere birçok konuşmadığımız ve çıkan albüm var ve onların arasında tabii ki yine kendini belli eden bir albüm. Ama konuşacaklarımız arasında benim için de 8. sırada kendisi. Bu kadar.
Harika. İyi özetledin onu.
<laughs> Teşekkür ederim kardeşim. <laughs>
7.
Buradan
sırada benim için, bizim için değil, hepimiz için hiç değil, <laughs> dünya için de değil. İkimizin konuştuğu ve benim için 7. olan Aspova'nın Çığlık Senfonisi bir albümü oldu.
benim de 7 Aspova. Hadi gene iyisin.
Evet. Kopya çekilmiş belli ki benimki farklı falan diye dinleyiciyi bir böyle şaşırtma amacını yerine getiremedim.
Birazdan değişecek. Ben o zaman bu dediklerini sana yutturacağım ama şimdi daha sırası değil. Buyurun Aspova'dan devam edelim.
Peki Aspova'nın Çığlık Senfonisi bir albümünde en sevdiğin şarkı hangisiydi?
Ben İtiraf şarkısını çok beğendim.
Yani onun dışında Hidra ile olan şarkıyı çok beğendim. İstemem de sana.
İstemem.
Aynen. İstemeyiz. Onu beğendim. O iki şarkı <laughs> bu iki şarkı benim için bu albüm tamamdır dedirten şarkılar oldu benim için.
İstemezük.
Aspova'nın Çığlık Senfonisi albümün ile ilgili beğendiğim şarkılar bunlardır efendim.
Tebrik ediyorum seni. Benim de onlar. Neden acaba?
Kopya çektim. Bu şarkılarda biraz kopya çektim bu arada. Ya bunu dinle güzel bu dediğin şarkılar olduğu için <laughs> öyle ilerleyecek biraz.
İtiraf ediyorsun şu anda ve benim de en sevdiğim şarkı İtiraf, Kezo'yla olan. İkincisi Karıştırdın Şanışer'le. İstemem yine Hidra ile ve tek başına seslendirdiği Bilemezdim şarkılarını güzel buldum bu sene çıkan albümler arasında.
Ya istemem çok, ben Hidra'nın verse'ünü özellikle çok merak ediyordum. Çünkü Hidra'yı bayağı uzun süredir kendi işlerini takip edemiyorum. Biraz da değiştirdi benim sevdiğim Hidra tarzını. O yüzden burada beğendim yani. Hoşuma da gitti Hidra'yı böyle güzel bir girişle dinlemek. Bu şekilde ifade edebilirim. Çığlık Senfonisi ve Hidra'nın girişi beni mutlu etti yani.
Çığlık Senfonisi 1 acaba 2'yi getirecek mi yoksa Amerikalılar Karadeniz'de 2 gibi sadece ikinci <laughs> film olan bir albüm mü? Onu merak ediyorum sadece.
Bence yapabilir çünkü hani bu tarz işlerde genelde iki yapılıyor. Demek ki var kafasında bir plan. Aspova'nın ben vokal olarak çok beğeniyorum Aspova'yı. İlk önce Allame'nin bir albümünde Yandım şarkısıyla dinlemiştim onu.
Evet, ben de ilk orada denk gelmiştim. Hı hı.
İnanılmaz bir giriş. Aa, bu kim falan. O zamanlar çok rapçi mi değil mi? Çünkü sadece orada vokal olarak dinleyebiliyordum.
Evet.
Sonra Aspova'yı bayağı takip etmeye başladım. Birebir de tanıştım. Çok da tatlı bir adam gerçekten. İşine de çok büyük saygısı var.
Tabii sen ünlü olduğun için tanışabiliyorsun insanlarla birebir.
Tabii kardeşim işte bizden böyle öğren, yakın mercekle inceliyoruz biz rapçileri. Senin gibi değiliz.
Yani iki tane rapçiyle tanıştın diye kendini rapçi ilan ettin.
Eşimiz dostumuz var bizim de rap aleminden. Hayırdır?
<laughs> Nüfuzlu bir insanız.
<laughs> Nüfuslu bir insan sayılabilirim evet yani. Birazcık ama. Az nüfuslu. Küçük bir belde sayılabilirim ben rap alemi.
Hayır oğlum, nüfuz etkili anlamında Z ile olan.
Biliyorum kanka ama kelime şakası yapmayacaksak nerede kaldı bizim komedi sevgimiz?
Tamam. Sana benden ne köy olur ne de kasaba bu nüfuzla diyelim o zaman.
Hadi. Hadi bakalım ne oldu? <laughs> Düştüm batağa işte. Aspova Çığlık Senfonisi ile ilgili fikrim budur hocam. <laughs> Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz değerli fikirlerin için. Peki şu anda geldik sanırım 6. sıraya. Tamam, bende Narkoz var. Namlunun Ağzı albümü.
Tamam, benim değil mesela. Burada değiştik.
Çok iyi. Tamam, güzel. Bu hoş bir şey. En azından yerlerini değiştirmişsin birkaç şeyin.
Narkozlu bende mesela, sende 6'da bende 3'teydi mesela. Ben çok beğendim bu albümü.
Oo, güzel.
Ya ne oldu?
Namlunun Ağzı bende 6'da. Kopsun Kıyamet, Döner Devran ve Namlunun Ağzı şarkıları efsane orada da.
Onu çok beğendim ve Narkoz'un hiç böyle kendi stilini kaybetmeden devam ediyor olması, işe hala benim sevdiğim tarzda rap'i icra ediyor olması beni çok etkiledi. Ama yine de biraz başka kişilere torpil yapmış olabilirim sanırım. Onu 6. sıraya koydum.
<laughs> Namlunun...
Senin 6'da kim var?
Benim altımda Avantgard var. Dipnot Yeg.
Dipnot Yeg Avantgard bende de 5'te. Hadi direkt oradan devam edelim.
Mesela işte oradan devam edebiliriz.
Ya.
Namlunun Ağzı bu arada benim gerçekten sevdiğim bir albüm oldu. Ben Narkoz'u dinlemeyi çok özlüyorum genel olarak. Eskiden de çok sevdim. Bir de şu şeyde hangi şarkıdaydı ya? Bir şarkıda eski bir albüme selam çakmıştı. Şeye,
Namlunun ağzında.
orada başlangıcı değil mi?
Evet.
Şeye Ceza ile olan şarkısına.
Evet, Evin Delisi'ndeki
Evin delisindeki
şarkısına. Dertler biter mi?
biter mi? Oraya selam çakıyor. O yüzden Narkoz böyle eskiyi bana hatırla.
Selam.
Merhaba Narkoz <laughs> diye. O yüzden tatlı buldum. Buyurun hadi sizin beşiniz, benim de altım olan Avantgard Dip albümüne geçebiliriz.
Avantgard Servet Düşmanı Dipnot'la Yeg'in albümü. Ben Yeg'i çok tanıyan bir insan değildim. Dipnot'u takip ediyorum. Çok beğendiğim bir rapçi. Yine o da yeni nesilden olup aslında çok rap'in özünü kaybetmeden, çok böyle nasıl söylesem ototune'a kaymadan veya işte diğer türlere kaymadan kendi sözlerini, kendi derdini anlatabilen bir rapçi. Çok saygı duyduğum bir isim. Ve bu albümde de Çağrı Sinci ile olan Ağaçlardan Bir Haber, Haziran'da Ölmek Zor, 7 for 30, 34 mu diye okunur, 4 34 diye mi okunur? Nasıl okunduğunu bilmediğim ve sorguyla olan şarkı ve Cehennemde Yaşayanlar şarkıları çok hoşuma gitti.
Herhalde. <laughs>
Albüm genel olarak çok iyi bir girişe sahip. Introsunda Yılmaz Bey diye bir track var. O track'te de <laughs> Yılmaz Morgül'ün rapçileri çocuklarınıza dinletmeyin. Onlar böyle şöyle dedikleri bir giriş olmuş.
Girişim.
O da çok tatlı olmuş o albümün introsu olarak.
Şeyde bir dipnotu zaten ben takip ediyorum Instagram'dan ama bayağı şeyde Çağrı zaten albümde var, Çağrı Sinci. Onun dışında dün şey de paylaştı. Sayan da paylaştı albümü. Hani çok iyi, çok başarılı iki arkadaşımız falan diye. Gerçekten öyle yani. Hani böyle çok underground kaldığını hissediyorum Dipnot'un ama ben çok beğeniyorum yani işlerini. Ve dediğin gibi genç bir arkadaş olmasına rağmen hala old school'un çok sağlam temsilcilerinden biri yani.
Kesinlikle öyle. Evet var. Köst var. Ankara'nın gururu. Glass Harmonica albümüyle 5. sırada.
Benim 5. sıram farklı. Köst'ten devam edelim. Sonra ben söylerim.
Tamam. Surprise diyorsun. Tamam.
Evet. Köst bende dördüncü sıradaydı bu arada.
Glass Harmony. O yüzden söyleyebilirsin aslında.
Evet. Dörtte Köst vardı. Beşimde benim Fuat vardı. Zaten onu birazdan konuşuruz. Köst şu an bende dört.
Evet.
Glass Harmonica benim için benim beğendiğim bir albüm.
Bayağı çok iyi albüm olmuş ya. Gerçekten Köst albümü olmuş.
Çok güzel.
Yani benim çok hoşuma gitti. Köst hiç tarzını bozmadan devam ediyor abi. Biz de tarzını bozmayanlara respect atmaya devam ediyoruz yaptığımız yayınlarda. Glass Harmony içerisinde Islak Parmak Fuat'lı olan şarkısı, Dudak Payı Çağrı Sinci ile olan şarkısı. Harika ki Dudak Payı'nda dur yakayım burayı da turistik bir belden olsun lafı beni böyle bir hoşuma gitti böyle iyi.
Çok çok güzel laf cidden ya. Çok iyi bir söz.
Ki zaten tek başına bu laf değil, bütün albümün eleştirel bir tarafı var ki Köst'ü dinleyenler, Köst'ü sevenler de onun eleştirel tarafından kopmaması gerektiğini düşünüyordur bence.
Ya Köst'ün zaten dinleyici kitlesi kesinlikle bu tarzını seviyor ve onu takip ediyor.
Senin
O yüzden Köst severler için Glass Harmonica süper bir albüm bence. Tam böyle doya doya Köst dinlenecek albüm yani.
Bir de Hacamat şarkısını beğendim. O da albümün zaten sanırım en çok dinlenen şarkılarından bir tanesi olmuş.
Evet.
Ve Köst de ben de 5'te yerini aldım.
Ben de 4'te kendisini tebrik ediyoruz. Köst'ü de çok seviyoruz. Buradan selamlar. Bence o da burada bizi dinleyen rapçi arkadaşlardan biridir. Sevdiğim bir arkadaşım benim de. Gene bak nasıl rapçi tanıyorum şovunu sana yaptım.
Pardon, ben de 5'te, bende de 4'teymiş Köst ya. 4'teymiş bende de. Ben karıştırmışım sanırım. 4'ten sonra da 3. sıraya geçeceğim kendi adıma. Köst sende 3'te miydi?
Köst bende de 4'teydi.
Süper. O zaman devam edelim.
Hı hı.
Evet, 3. sıra, ilk 3'e geçtik. Benim için 50 kalibre Fuat'ın albümü, bu sene çıkan 50. yaşını kutladığı. Sen ne düşünüyorsun Fuat'ın 50 kalibre albümü hakkında?
50 Kalibre albümü benim için de çok güzel bir albüm. Benim listemde biraz daha geride seninkine göre. Benim için 5. sıradaydı. Ben yani Fuat'ı dinlemeyi çok seviyorum. Senelerdir çok seviyorum. Yani birçok rap karmaşası, taraflar bilmem ne her zaman oradan oraya sürüklenen bir kadro oldu garip bir şekilde Fuat'ın etrafında ama Fuat'ın yaptığı iş bence hiç değişmedi. Bu güzel bir şey. Sadece yanındaki rapçiler değişti bence. Ve birçok yere bölündü, birçok insanla iş yaptı. Bu da biraz daha bizim Fuat'ı çeşitli insanlarla dinlememize yol açtı. Ben de bunu seviyorum. Bu albümde keza ona çok hizmet eden, dediğim şeye hizmet eden bir yapısı var yani ilginç insanlarla ilginç buluşmalar yaşandığı bir albüm.
Albüm bence komple güzel bu arada. Ben yine şarkı seçmekte çok zorlandım.
Güzel albüm.
Yani albümün giriş şarkıları zaten göze köz, dişe şiş harika bir şarkı. Onun dışında Rakibim Benim ve benim üçüncü şarkım çok seçmekte zorlanmama rağmen seçtim. Meçhule Doğru, o da Şanışer'le olan şarkısı.
Hmm, evet.
Benim için de albümler arasında 50 kalibre 3. sırada bu yüzden.
Evet, bence çok güzel albüm.
Peki ilk ikiye geliyoruz sanırım şu anda.
Evet. İlk ikimizi çok merak ediyorum.
İlk ikimiz farklı olacağını düşünüyorum. Benim ikinci sıramda Impala'dan Peripeteia var.
Peripeteia benim birim.
Impala'nın harika bir albümü. Impala'yı çok farklı şekillerde dinletti bize bence bu albümde. Albümün içerisinde zaten en sevdiğim şarkılar sırasıyla Efsane, Eko Fresh'le olan şarkı, enteresan bir şarkı. Devran Çağrı Sinci ile bambaşka bir şarkı ve Kıstas Yok var. Orada da Riza Guerta ve Arman Yekta yaptığı şarkı. Şarkı benim için efsane ve bu şarkılarla ve albümle benim ikinci sırama yerleşti.
Ya benim için de Peripeteia ya, ne olur düzgün söyleyeyim. Cahillik yapmak istemiyorum yine. Ben Impala'nın albümünü çok beğendim. Hatta Nisan gibi sanırım bu albümü seninle dinledik. Ne zaman çıktığını bilmiyorum tam olarak ama ben Nisan'da çok fazla dinlemeye başladım. İlk sen dinlettin. Sonra ben sözlerini ciddi ciddi böyle hepsini tek tek inceleyerek "Aa, ne kadar güzel sözler" dedim. Impala'yı daha önce çok dinliyorduk tabii ki. Hani daha böyle benim yaşıtım Impala herhalde, öyle tahmin ediyorum. Aynı yaşlardayız.
Olabilir.
O zamanlar böyle hani benim de çok rap dinlediğim, onların da tam böyle Stabil'le ikisinin çıktığı dönemlerdi. O zamanlar çok dinlerdim. Bu albüm Impala'nın gerçekten böyle olgunluk çağı gibi olmuş. Çağrı ile olan şarkısı ekstra çok güzel. Devran'ı kaç kere dinledim bilmiyorum. Hatta benim Spotify en çok dinlenenlerimde vardı bu sene Devran. Çok dinledim o şarkıyı.
Hı hı.
Efsane şarkısı da öyle. Onu da çok beğendim. Genel olarak bütün şarkıları dinlemeyi doyamadığım bir albüm. Ben çok beğeniyorum. Benim de gerçekten 2022'de en sevdiğim albüm oldu zaten.
Hiç şaşırtmadı yani benim için de çok enteresan ve güzel bir albümdü Impala'nın Peripeteia albümü ve sende bir olan albüm bende iki, o yüzden bire geçelim. Benim için bir, senin için iki, hangisi?
İki olan. <laughs>
Benim birinci sıramda Red Wine Kilas Trakya Manevraları var, Savai ve Farazi'nin albümü. Ben o albüme bayıldım bu arada.
Bu albüm de çok güzel. Bu albüm yine şey yani bambaşka bir tarzda bir albüm. Çok da duyulan, konuşulan bir albüm olmadı maalesef. Ama ben inanılmaz keyif aldım yani dinlerken şarkıları.
Çok güzel, yine hani geçen hafta bahsettiğimiz şeyler aslında biraz daha böyle hikaye tarzı şarkılar.
Ya tabii şimdi 90 BPM ekibinden insanlar Farazi'de, Savai'deki albümün içerisinde Sorgu ve Da Poet de var. Ben Savai'nin flow'larına bayılıyorum. Nedense bilmiyorum. Çok ilgimi çekiyor. Ses tonu ve flow'ları benim çok alıyor. Çok kendini dinletebiliyor bana. O yüzden de bu albüm içerisinde bütün şarkıları neredeyse çok beğendim ama en sevdiğim şarkı Hakaret oldu, Negatif'le yaptıkları. Sen Sen Ol Kork şarkısı inanılmaz güzel ve duygusal bir şarkı. Çok güzel, yavaş ilerleyen ama güzel şeyler anlattığını düşündüğüm bir şarkı. Kötü örnekle birlikte o da yapılmış bir şarkı. Yine belirsiz lokasyon var Da Poet'le beraber kaydettikleri ve final var. Orada finalde de bahsetmek istediğim bir sanatçı daha var. Goblin. X ile yazılıyor. GX Blin diye ama Goblin diye okunduğunu tahmin ediyorum. Son bir iki haftadır falan sardım kendisine ve bu albüm içerisinde de gördüğüme çok mutlu oldum. Bu şarkılarda bu sene benim için en iyiler oldular.
Evet, yani zaten güzel albümler konuşulmayan aslında, yani çok da gün yüzünde konuşulmayan diyeyim, daha böyle dışarıda kalmış albümler oldu bazıları. O yüzden onları tekrar gündeme getirmek 2022'de hani insanların son bir kez daha kulaklıklarına girmesini belki vesile olmak güzel oldu. Bu şekilde benim de yani listem bu şekildeydi.
Güzel. Bu sene umarım herkes için güzel geçmiştir. Benim için bir ekstra bir albüm daha var. O bir albüm değil, bir remix tape olduğu için de benim adıma ondan da bahsetmek istiyorum. Baykan Barlas'ın The Collection Batı Berlin Remix Tape'i. Orada da Batı Berlin rapçilerinin şarkılarını remix yapıp farklı beatlerle sunduğu bir albüm. Çok lezzetli bir albüm. Orada da içimde Kila var. Benim favorilerimden biri. Herkese dinlemesini önerdiğim bir albüm. Bu da bonus olarak sizlere aktarmak istediğim bir çalışma diyebilirim.
Vallahi yine Türkçe rap'e doyduğumuz, 2022'yi özetlediğimiz, kendimiz için sevdiklerimizi özetlediğimiz bir bölüm oldu. Müsaadenizle bölümümüzü bitiriyorum efendim.
Herkese mutlu yıllar diliyoruz. Sevgiyle kalın. Umarım bahsettiğimiz albümleri dinler ve seversiniz. Biz kendi sevdiğimiz şarkılardan, kendi sevdiğimiz albüm ve EP'lerden konuştuk. Onlar hakkında kısa yorumlar yaptık. Bu bölümümüz kısa bir bölüm olacak ama en azından sizlere bu şarkıları tanıtabildiğimiz bir bölüm olmasını umuyoruz. Hepiniz umarım çok güzel bir 2023 yılı geçirirsiniz. Sizleri seviyoruz.
2023 herkes için güzel, mutlu, sağlıklı olsun. Dinleyicilerimize çok çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Podio Station'ı takip etmeyi unutmayın.